Ve sıra geldi 2026 tayfaya arkadaşlar. 2025 tayfayla olduğu gibi dolu dolu bir sene sizi bekliyor. 1 Temmuz'dan sınava kadar olacak süreçte beraber hareket edeceğiz ve bu çalışmaların hepsi dolu dolu içeriklerle olacak. Hem TYT kampımız olacak hem AYT kampımız olacak. Ekstradan bir geometri kampımız olacak. Bunun yanında farklı farklı sürpriz çalışmalarım olacak ama onu ilerleyen kısımlarda anlatacağım. Bu tanıtım videosunu 2025 tayfa sınava girmeden çekemezdim biliyorsunuz. 2025 tayfayı sınava uğurladık, çok şükür bin şükür. Umarım en güzel sonuçlar alırlar ve hayatlarına YKS'siz bir şekilde devam ederler. Şu an beni izleyen 2025 tayfadan bir öğrencim varsa ona selam olsun. O mutlaka yorumlara kendini belirtsin ve şimdilik onlara uğurlar olsun diyelim ve 2026 tayfayla baş başa kalarak 2026 yılında neler yapacağız beraber onları ben size teker teker anlatayım isterseniz. Öncelikli olarak şunu söyleyeyim. 1 Temmuz'dan sınava kadar olan yolculukta beraber hareket edeceğiz. Bazen kavga edeceğiz, bazen güleceğiz, bazen ağlayacağız ama günün sonunda başarıya ulaşacak şekilde bütün çalışmaları beraber yapacağız arkadaşlar. İlk yapacağımız çalışma TYT kampı olacak. 1 Temmuz'da başlayacak bir TYT kampımız var. 60 derste TYT matematik kampı. Öncelikli olarak neden 60 ders onu anlatayım isterseniz. Bu 60 ders dememin sebebi bu kitabın içerisindeki bulunan bütün konuları ben 60 özel dersle anlatıyorum. O yüzden de ben buna 60 derste TYT matematik kampı ifadesini kullandım. Şöyle ki ben 22 yıllık matematik öğretmeniyim ve her sene 30'dan fazla özel ders öğrencim oldu. Ve sürekli onlarla bu şekilde biz neler yaptık? Dersler anlattık. Dersler anlattığımdaki bu tecrübelerimin hepsini ben şimdi pandemi zamanından itibaren bunu YouTube üzerinden sizlere aktarmaya başladım. En sonunda geçen sene de bu işleri kitap haline getirerek daha toplu bir arada olacak şekilde daha fazla kitleye ulaşmak için böyle bir kitap oluşturdum arkadaşlar. 60 özel derste biz ne yapmış olacağız? Bu konuların tamamını tamamlamış olacağız. Ha bir açıklaması da şöyle aslında. Geçen sene şöyle açıklamıştım. Rehber matematik 49 ders demiş. 49 günde demiş. 49'u o almış. İşte Mert demiş 70 günde demiş. 70'leri o almış. İşte bizim bıyıklı matematik Selim Hoca o da demiş 55 günde anlatıyorum ben demiş. Bana ne kaldı? 60'lar kaldı. Ben de gideyim 60 derste TYT matematik ama benim altını çiziyorum. 60 ders olmasının sebebi 60 özel ders anlamını taşıyor. Bu arada biz 60 dersi ben sizinle toplam 124 videoda paylaşacağım. Öncelikle ondan bahsedeyim. Çünkü videoların uzunluğu sizi sıkmamak şartıyla olsun istiyorum. Çünkü bazen bir 40 dakikaya geçen videolarda öğrenci sıkılabiliyor. Açıkçası ben de yorulabiliyorum. O performans, çünkü yüksek bir performans sergilemem lazım video içerisinde. Ondan dolayıdır ki ama onların hepsi kitabın programında size gösterilmiş olacak. Orada 60 ders gözükecek ama 60 dersin içerisinde bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3 şeklinde. Ben bu programın PDF'ini videonun açıklama kısmına bırakacağım zaten ama aynı zamanda kitabımızın da içerisinde bu program olmuş olacak. Öncelikli olarak eğer ki geçen seneki kitabı temin etmişseniz ya da şu an herhangi bir bayi, işler bayisine gittiyseniz bu kitabın bir önceki seneki basımını temin edebilirsiniz. Bir fark yok. Geçen senekiyle birebir aynı.
Fakat bu seneki aradaki fark sadece dizgisel farklar. Şimdi bu kitabın tamamen her şeyi bana ait arkadaşlar. Nerede kitabımız? Hemen kitabımızı getirelim. Bakın burada bu kitabın tamamı bana ait. Yani bu kapak tasarımından tutun da içerisindeki soruların yazımına, dizgisine her şey tamamen bende. Yani bunun anlatımını da ben yapacağım için kitap tamamen Made by Soner Akıncı şeklinde ilerlemiş oluyor. İçerik anlamında 10 numara 5 yıldız bir kitap oldu arkadaşlar. Bu sizi TYT anlamında fazlasıyla doyuracak. Hatta benim şöyle bir cümlem var. Geçen sene de bunu söylemiştim. Sonuçta AYT'de ilk 10 soru gelen kısım sonuçta TYT konuları ve biz burada bu kitabın içerisinde AYT'nin ilk 10 sorusunun temellerini de atıyoruz. Çünkü mantıken düşündüğünüz zaman hani AYT kısmında ilk 10 soru kısmı oturup da AYT kitabında anlatılmıyor. Bunlar TYT temelleri olan kısımlar ve kitabımızın içeriği bizim şu şekilde olacak. Konu kavramı üzerine ilerlemiş olacak. Daha sonra da konu kavramı ilerledikten sonra da içerisindeki sarı yuvarlaklı sorular var. Onlar da ÖSYM kopyaları sorular. İkiz sorular diyoruz biz onlara. O iki sorularla da aslında çıkmış sınav sorularının bir benzerlerini size çözerek toplam 1667 tane soru çözeceğim arkadaşlar. Dile kolay bir soru bankasında yaklaşık olarak 2000 tane soru oluyor genelde. 1900-2000 tane. Bu kitapta 1667 tane konu anlatımı soru var ve 300 sayfada ben size bunu anlattım. Şimdi isterseniz o kısmı açalım. Şu şekilde ben önce başa dönerek size şöyle kitabımızın bir kapağını göstereyim. İşte bu kitabımızın kapağı arkadaşlar. Bu da bir sağ tarafta TYT programı var. Bir önceki senede bu program farklıydı. Şimdi bu seneki kitapta bu program bu şekilde olacak ama ben bu programı size açıklamalarda PDF olarak size ulaştıracağım. Bilginiz olsun. Burada gördüğünüz gibi ben bunu şimdi teke döndürecek olursam, mesela şöyle teke getirecek olursam şöyle geleyim bir. Bakın burada teker teker her konunun kaç derste işleyeceğini ben burada size aktardım arkadaşlar. 30 dersimizin de sonunda yaş problemlerini tamamlamış olacağız. Mesela ben yaş problemlerini 2 ders videosuyla size paylaşacağım ama normalde özel derste ben yaş problemlerini bir derste işliyorum. Mesela kesir problemlerini bir derste işliyorum ama mesela sayı problemlerini ben 2 özel derste işliyorum. O yüzden ben bunu ne yaptım? 2 kısma ayırdım. Mesela çarpanlara ayırmayı 2 derste işliyorum. 1, 2, 3. İlk 3 video bir özel ders, 4, 5, 6'da ikinci özel ders gibi şeklinde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Bakın şimdi hemen devam edelim isterseniz. Bakın şurada ondan sonra kitabımızın indeksi var. Toplam 40 tane başlık var burada ve 40 başlıkta biz ne yaptık? Konulara inceledik. İşte teker teker bütün konuları en ince ayrıntısına kadar sıfırdan zirveye çıkacak şekilde ben size bunları ne yapmaya çalıştım? Anlatmaya çalıştım. Sonra da şurada gördüğünüz sarı yuvarlaklı sorular var. Şimdi hemen oradan normale döneyim isterseniz. Buradaki sarı yuvarlak sorular ise biraz daha yeni nesil tarzı çıkmış sınav sorularının ikizleri olacak şekilde sorular arkadaşlar. Mesela şu sağ tarafta gördüğünüz sorular Çıkmış sınav sorularının ikizleri. Yani buna benzer sorular geldi. Ben sadece ufak tefek telife takılmamak için sorularda ufak tefek revizyonlar yaparak ne yapmaya çalıştım? Bu çıkmış sınav sorularını da size aktarmaya çalıştım. Tabii bu soru bankası değil arkadaşlar. Bu bir VDK, yani size konu anlatımı yapmış olacağım. Sizi tam anlamıyla ne yapmış olacak? Bir yere kadar getirmiş olacak. Konu kavramalarını, konu uygulamanın startını verecek şekilde, yorum yapacak şekilde bir yere kadar getirecek. Ondan sonra kısımda sizin bir tane soru bankası edinmeniz gerekecek. Tabii ki mutlaka bir yapacağınız çalışmada, özellikle matematik çalışıyorsak tabii ki bolca soru çözmemiz gerekiyor. Bunu geçmiş yıllarda da gördük. Yine zaten bu şekilde ilerleyen bir kısım. Sadece konu işleyerek bunun tamamı olacak diye bir kaydı yok ama ben en ince ayrıntısına kadar bütün o püfleri hepsini teker teker size aktararak ne yapmaya çalışacağım? Sizi zaten bir yere kadar getireceğim. Daha sonra da ne yapmış olacağız? Elimize bir tane soru bankası olacağız. Ben ödevlendirme olarak Orijinal Yayınları'nın TYT soru bankasını kullanacağım arkadaşlar. Şimdi şu tarafa geçelim. Şimdi Orijinal Yayınları'nın TYT soru bankasını kullanacağız ve ben ödevlerimi oradan vereceğim ve aynı zamanda onların tamamının çözümleri bana ait. Yani bu sene de aynı şekilde devam edecek. Bir %10'luk bir güncelleme var. O %10'luk güncellemeyle yaklaşık olarak 15 Temmuz civarı ben tamamlamış olurum diye planlıyorum. Daha sonra da yapacağımız ekstra çalışmalar olacak ki bir tane daha bomba planımız var arkadaşlar TYT anlamında. Şimdi bu sene Orijinal Yayınları'nın problem fasikülü yenilendi arkadaşlar. Ve bu yenilenen problem fasikülünün yazar ekibin içerisinde ben de varım. Ve 15 Temmuz haftasıyla beraber ben problem fasikülünde sizlere ne yapmaya başlayacağım? Çözmeye başlayacağım ve içerisinde toplam 800 tane soru var. Yani biz VDK'mızla beraber, yani buradaki bizim VDK'mızla beraber 60 derste TYT matematik kitabımızda konu anlatımını tamamladıktan sonra, uygulama kısmının startını verdikten sonra Orijinal Yayınları'nın TYT matematik soru bankası ile ne yapmış olacağız? Ödevlendirme yapacağız ve oradaki soruları size yine çözümlerini ben yapmış olacağım. Takıldığınız yerde hemen, ilk defa da takıldığınızda hemen bana başvurmayın tabii ki. Ama oradaki çözümleri de yine beraber yapacağız. Bu müthiş bir avantaj sizin için. Yani siz bedavadan bir ücretsiz ders, özel ders almış oluyorsunuz. Yani dışarıda gördüğünüz uygulamalara verdiğiniz paralar gibi değil. Sadece benim kitabımı alıyorsunuz. Benim kitabımı alıpla beraber karşınızda aslında şöyle düşündüğünüz zaman fotokopi parasına gelecek şekilde bir kitap temin ediyorsunuz ve karşınızda ben size 60 tane özel ders hizmeti sunuyorum ve bunu sizden ücret talep etmeden yapıyorum. Bu aslında hani bulunmaz bir nimet de denilebilir. Yani keşke bizim zamanımızda böyle hizmetler ya da uygulamalar olsaydı da keşke ben de bunlardan faydalanabilseydim diyeceğim bir uygulama aslında. Yani eğitimde eşitlik ilkesine baktığımız zaman bu eğitim eşitliğini yakalatabilecek bir sizin için avantaj. Sıfır paraya Artvin Şavşat ilçesindeki bir arkadaş da bana ulaşabilecek. Ankara'nın Sincan'ından da bana birisi ulaşabilecek. Van'dan da bir arkadaş ulaşabilecek. Diyarbakır'dan da ulaşacak. Konya'dan da ulaşacak.
Erzincan'da ulaşacaklar, Muğla'dan da ulaşacak. Yani tüm Türkiye'deki her arkadaşın, herkesin evine her akşam ben gelip özel ders anlatıyormuş gibi ve istediği saatte bu işi yapmış olacağım. Saat gece 1'de bile olsa ben sana oturup gel işçi problemlerini anlatıyorum diye oturacağım masanın başına, sana özel ders anlatıyormuş gibi bunu anlatacağım ve bu bulunmaz bir nimet sizin için. Bundan mutlaka faydalanın derim. Daha sonra ödevlendirmelerimizi orijinal yayınlarını TYT Soru Bankası'ndan yaptıktan sonra 15 Temmuz'dan itibaren ben aynı zamanda 3 aşağı 5 yukarı 15 Temmuz zamanına denk gelmiş olabilir herhalde. Tam o programı hatırlamıyorum ama şöyle bir bakacak olursak şöyle bir bakalım ne zamana denk geliyor. Şöyle gelelim bir, ben de size bunu buradan göstereyim. Şurada baktığımız zaman ne oluyor? Temmuz'un sonu. Temmuz'un sonu gibi biz problemlere başlıyoruz ama ben Temmuz'un 15-20'si gibi orijinal yayınları problem fasikülünün çözümlerine başlayacağım. Orada da 800 tane soru var. Bu arada onunla beraber aslında ne yapmış olacağız? Bu ne zaman bitiyor? 36 dediğiniz zaman yani Ağustos'un ilk haftası problemler bitiyor gibi. Ben de büyük ihtimal size onu denkleyecek şekilde ne yapmış olacağım? Tamamlamış olacağım. Yani siz ekstradan isterseniz orijinal yayınları problem fasikülünde alarak, ki zaten problemler bu sene 2025'te de gördünüz. İçerisinde birden fazla kazanımın olduğu problem soruları vardı ve süre yetiştirmek anlamında bize sıkıntı yaratıyordu. Ki zaten Türkçe ve matematik senin 1 Temmuz'dan sınava kadar her gün yapman gereken uygulamalardan bir tanesi. Hem problem çözümü hem paragraf çözümü. İşte burada da orijinal yayının problem fasikülü ben sana çözerek ekstra bir avantaj kazandırmış olacağım. Yapacağımız çalışmalar daha devam edecek. Bunun ekstrasında AYT Soru Bankası, orijinal yayınlarının AYT Soru Bankası, buna öyle geçeyim. Orijinal yayınlarının AYT Soru Bankası'nın çözümlerini en baştan itibaren tamamını ben çözeceğim. Oo, dile kolay. Ne oldu? Bir tane VDK TYT çözüyoruz. Bir tane TYT Soru Bankası orijinal yayınını çözüyoruz. Bir tane AYT Soru Bankası çözüyoruz. Etti 3. Bir de problemler fasikülü çözüyoruz. 4. Daha sonra geldi AYT kampına. Eylül ayında da AYT kampını başlatıyoruz arkadaşlar. AYT kampını başlatarak da yolculuğumuz devam ediyor. Yaklaşık ocağın ortası gibi biz ne yapmış olacağız? Kamplarımızı tamamlamış olacağız ama ondan sonra yapacağımız deneme çözümleriyle, ekstra çözümlerle bu sene farklı farklı çözümler de yapacağım. Farklı farklı kitaplar çıkacak. O kitapların çözümlerini de yapacağım. 2026 tayfayla dolu dolu içerikler sizi bekliyor. İlk başta 1 Temmuz'da ne yapıyoruz ama? TYT kampımıza başlıyoruz. Bu TYT kampımızda yerini mutlaka alıyorsun. Kitabını temin edip 1 Temmuz'da karşımda olmayı unutmuyorsun. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.